Beynimiz sürekli düşünce üretir ve bu bazen olasılık ya da geçmişten yaşanılan bir olaydır. Sürekli bir hatırlatma olur ve bazen insan yanlış algıyla, yanlış tepkiyle bunu sorun olarak hayatına alabiliyor ve artık kaygıyla yaşamaya başlıyor. İnsan düşünceleri durduramıyor ve savaşmaya başlıyor. Aslında burada olması gereken düşüncelere anlam vermemek, anlamlar katmamak, sadece sessiz kalmak ya da nötr kelimelerle bunun dışına çıkmak. Yani bir düşünce sizi rahatsız ediyorsa olumlu veya olumsuz cevap vermeden nötr kalmak, sevdiğiniz bir çiçeğin ismini söylemek, mesela papatya demek. O düşünce her geldiğinde papatyayı söyleyip ve bunu düşünürseniz düşünceler duracaktır. Çünkü odak başka yere kaydı. Ve sonrasında yüzünüzde bir gülümsemeyle, gözlerinizle odak değişimi yaparsanız bu düşünceler artık oluşamayacaktır, etkisini kaybedecektir. Çünkü beynimiz aynı anda hem düşünce hem görüntü oluşturamadığı için siz gözlerinizde görüntüler oluşturduğunuzda beynimiz otomatikmen buna yönelecektir. O düşünceler sis bulut gibi dağılmaya başlayacaktır. Şu an düşüncelerle ilgili sorunların varsa bu söylediğimi hayatına geçirdiğinde göreceksin ki o düşünceler artık senin için sorun olmayacaktır. Yaşadığınız durumu büyük sorun olarak görmeyin. Yaşadığınız durumu hiç geçmeyecekmiş gibi düşünmeyin. Önemli olan algınızı değiştirmek, önemli olan odağınızı değiştirmektir. İnsan hayatına ne kadar yenilik katarsa o kadar zihnin içinde değil, hayatın içinde kalır. Hayatın içinde kalmaya dikkat edin. Çevrenizde gördüğünüz her şeyden bir güzellik çıkarın. Gördüğünüz renkleri sevin, gördüğünüz hayatı sevin, gördüğünüz çiçekleri sevin. Yani gözlerinizin gördüğü her şeyi sevmeye başladığınızda bazı şeyler hayatınızda değişmeye başlayacaktır ve yeni bir dönem sizin için başlayacaktır. Söylediklerimi hayatınıza geçirirseniz emin olun değişim kısa sürede başlayacaktır. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.